Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Son güncelleme de şu anda geldi arkadaşlar. Evet, Allah hemen değerlendirelim. Evet, şu anda Marmara'da arkadaşlar. Marmara'nın batısında e, gök gürültülü yağışlar e, şu saat itibariyle arkadaşlar bekleniyor. Ve Batı Karadeniz Marmara'da arkadaşlar hava kapalı şu anda. Evet, yağış durumuna baktığımızda ise evet şu anda görüyorsunuz Batı Karadeniz arkadaşlar. Evet, Karabük çevresi ve çevresinde arkadaşlar şu an itibariyle sağanak yağışlar etkili olmakta. Evet, Allah radarda göründüğü kadarıyla arkadaşlar. Ve Marmara'nın batı kesiminde de çok kuvvetli şu yağış var şu an arkadaşlar. Gök gürültülü bir yağış. Evet, Marmara'nın batısında şu saat itibariyle e, gök gürültülü bir yağış bekleniyor arkadaşlar. Evet, son güncelleme dediğimiz gibi arkadaşlar e, geldi. İnşallah hemen bakalım ayrıntılara. Evet, şöyle yarın arkadaşlar yine öğleden sonralara etkili olan yağışlar e, görülebilir. Evet, Karadeniz bölgesinde ve Marmara'nın doğu kesiminde arkadaşlar öğleden sonra kuvvetli bir yağış bekleniyor Karadeniz içinde. E, yarına dikkat diyelim arkadaşlar. Ve gel gelelim arkadaşlar Akdeniz üzerindeki kuvvetli yağışlı sisteme şu anda. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar hala ihtimal e, bayağı kuvvetli. Akdeniz ve çevresinde Marmara'nın güneyinde, e, pardon İç Anadolu'nun güneyinde arkadaşlar, İç, İç, e, İç Ege'de ve Akdeniz'in yüksek kesimlerinde kuvvetli yağış ve e, dolu ihtimali arkadaşlar yarın öğleden sonra bekleniyor. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar akşam saatlerinde ise bu yağışın e, kıyıları bile etkileme ihtimali var. Evet, şu anda o Akdeniz arkadaşlar Mersin çevresi bile e, kuvvetli bir yağıştan etkilenebilir. Ardından gece arkadaşlar gece yarısı itibariyle şu e, Doğu Akdeniz'e doğru kayma ihtimali var arkadaşlar kuvvetli yağışın. E, çok kuvvetli gök gürültülü arkadaşlar fırtınalar ve süper hücre de olabilir Adana, Hatay çevresinde. Ve cumartesi günü arkadaşlar bu yağışın e, Güneydoğu'yu da etkileme ihtimali bulunuyor şu anda.
Evet, Şanlıurfa, Adıyaman, Diyarbakır arkadaşlar bu kesime dikkat diyelim. E, Şırnak çevresi ve Doğu Anadolu. Evet, şu renkleri görüyorsunuz arkadaşlar. Kırmızıya dönmüş durumda. Bayağı kuvvetli bir yağış bekleniyor. E, gök gürültüleriyle, fırtınalarla birlikte arkadaşlar dolu yağışlarla gerçekten yarın ve cumartesi için bayağı bir uyarı yapalım. E, ve pazar günü arkadaşlar şöyle Marmara'nın batısında yine gök gürültülü yağışlar görülebilir. İstanbul'a da bakalım hani bir yağış bekleniyor mu? Evet, şu saat şu dak e, pazar günü itibaren arkadaşlar yağmur durumuna bakmamız gerekiyor. Çünkü e, de yağmur bu sefer yağış çok etkili olacak gibi görüyorsunuz. Pazartesi öğleden sonra arkadaşlar Batı Karadeniz'e dikkat diyelim. Baya baya bir e, kuvvetli bir yağış bekleniyor. Evet, şu kırmızı rengi görüyorsunuz arkadaşlar. Oldukça kuvvetli bir yağış. Yani sel ihtimali e, şu şu anda arkadaşlar baya bir var gibi. E, baya bir var gibi arkadaşlar. Dikkat diyelim. Evet, şöyle pazartesi geçtiğimizde ise arkadaşlar pazartesi öğleden sonraları İstanbul'da da etkili olabilir. E, akşam saatlerinde arkadaşlar Marmara ve Batı Karadeniz özellikle çok etkilenecek gibi görünüyor. Ve şöyle salı günü arkadaşlar tekrar gök gürültülü yağışların etkili olma ihtimali var. İç bölgelerde görüyorsunuz. E, Marmara'da, Orta Karadeniz'de, İç Anadolu doğusunda, Doğu Akdeniz arkadaşlar. Salı günü tekrar gök gürültülü fırtınaların e, kuvvetli olma ihtimali var. Evet, önümüzdeki çarşamba da arkadaşlar aşağı yukarı aynı görüntü var. E, Orta Akdeniz, Orta Karadeniz'de iç kesimlerde. Ve özellikle Perşembe günü arkadaşlar, yani ayın otuzu gibi e, bu sefer Sinop Samsun çevresinde de kuvvetli bir yağış ihtimali görünüyor şu anda. Evet, Temmuz'un biri itibariyle arkadaşlar şöyle e, yeni bir yağışlı hava e, dalgası daha görülebilir. Özellikle Balkanlar üzerinde çok e, etkili oluyor arkadaşlar önümüzdeki günlerde. E, bunu da inşallah bakacağız. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar özellikle Balkanlar üzerinde e, kuvvetli bir gök gürültülü fırtınalar var. E, çünkü sıcaklık oldukça artmış durumda arkadaşlar ve üst seviyedeki soğukla buluşunca evvelallah bayağı bir e, gök gürültülü fırtınaların kuvvetlendiğini görüyoruz. Evet, Temmuz'un ayına kadar arkadaşlar, Temmuz'un e, ilk günlerine kadar serin ve yağışlı hava etkili olabilir. E, Temmuz'un biri ikisi itibariyle e, bayağı bir şöyle Ege Marmara'da ısınma olabilir. Fakat Karadeniz arkadaşlar yine bayağı bir serin olacak gibi.
Evet, sıcak havayı görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, şu anda Avrupa üzerinden gelen sistem ve bizdeki serin hava dalgasının etkisiyle arkadaşlar bu sıcak hava e, sıkışmış durumda şu anda Orta Avrupa'da ve e, uzuyor adeta kuzeye doğru arkadaşlar, e, çıkıyor bu iki sistemin arasında kalması itibariyle. Bu da e, kuzey kesimlerin arkadaşlar yani şöyle kutup bölgesine kadar sıca, sıcağın ilerlemesine neden oluyor. Bayağı bir e, kuzeye doğru ilerlemiş durumda arkadaşlar sıcak hava sistemi. Yani neredeyse kutuplara kadar ilerlemiş diyebiliriz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle Norveç'in kuzeyinde, e, Rusya'nın kuzeyi arkadaşlar artık Kuzey Buz Denizi'ne doğru bile e, ilerlemiş durumda. Bayağı bir e, çok kuzeye çıkmış durumda arkadaşlar sıcak hava. Evet, şöyle Temmuz'un belki dördü beşi gibi arkadaşlar ülkemizde etkilenebilir. E, şu sağ, şu an itibariyle ülkemiz çok fazla etkilenecek gibi görünmüyor arkadaşlar sıcak havadan. Normaller belki biraz üzeri olabilir. Evet, ardından arkadaşlar belki bir yağmur e, ihtimali tekrar olabilir. İnşallah beşinden, ayın beşinden sonra yeni bir yağışlı hava sistemi daha etkilenebilir. E, etkisi altına gelebiliriz arkadaşlar. İnşallah bunu da ayrıntısını vereceğiz. Bayağı bir değişim olacaktır çünkü. Evet, şimdilik videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yarın için Akdeniz'e tekrar uyarı verelim. Ardından Güneydoğu Anadolu'ya e, kuvvetli sel, yıldırım, fırtına arkadaşlar süper hücre görülebilir. E, özellikle Doğu Akdeniz açıklarında arkadaşlar yarın gece kuvvetli bir fırtına ve süper hücre ihtimali var. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, yeni güncellemede görüşünceye dek Allah'a emanet olun, hoşça kalın. İyi geceler diliyorum. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Güle güle.